Bunlar masum. Hayra niyet etmiştim, hizmet diye koşturdum. Cehaleti gömünce gülecekti ulusum. Kaderin hesabını bilemezdim elbette. Nereden bilecektim vefasızmış ulusum. Cenaze namazımı kılanlar katilimdi. Ben şahidim vallahi, hepsi de abdestliydi. Savcısı şahit oldu, hakimi şikayetçi. Beni yakan hepsiydi ama kimse görmedi. Cumhuru cümle alem bir olup kudurdular. Bu kahpe düzen böyle sürer gider sandılar. Gözüne kestirdiği isterse masum olsun. Zulme niyet ettiler, Allah'ı unuttular. Emre itaat etmek suç değildir desem de, bir Allah'ın kulu da anlamadı ülkemde. Yıldızı bol adamlar harcadı fidanları. Cayır cayır yansınlar hepsi de cehennemde. Ülkemin geleceği yatıyor zindanlarda. Milletim görmüyorsun neden değil umrunda. Bin yıl geçmeden seni ısıracak bu yılan. Hissetmeyen yığınlar bekliyorlar sırada. Celladına aşığa nasihat fayda etmez. Peygamber bile gelse inan bunlar dinlemez. Kömür makarna alıp pudra şekeri çekip ruhunu satanlara insan bile denilmez. Harbiyeli öğrenci nasıl darbe yapacak? Aklı başında olan mümkün mü inanacak? Vicdanını satanlar, parsadan pay alanlar, masuma zulmedenler cehennemde yanacak. Bunca zulmü görmeyen, susan sessiz yığınlar, hamasi destanlarla övünüp dura dursun, Necip millet diyerek kimi kastediyorlar? Yapmayın etmeyin bak, sonu kötü olacak. Bu zalime uymayın, en son sizi yakacak. Bir damla suyum olsa ateşine atarsam, insanlığım gereği ama içim yanacak.